Sarsılacak.
Ha. A varsa.
Haklıdır.
Oo, Breach. Oo.
Ananı oy!
Bir tane daha var.
Bak Kadir, Kadir, Kadir sen arkana bak aynen.
Çünkü oraya doğru.
Info'nun güzel.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Pusma, oraya pusma.
Kan var ya, Kadir abi hepsini vurursa taşır.
Ayakta kalan
Bu arada B tutsundan biri. B bomboş kaldı oğlum.
Oo.
Geliyor. Ben öyle.
40.
Gittim mi sandınız?
Yeşile.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Çocukların yerlerini değiştir kanka.
Alnının çatından.
O eğilme tuşunu var ya, onun amına sok ya.
Kanka Omen 100 lan. Bir kurşuna git.
Amına koyayım şunu, bekle bekle.
Spike yerleştirildi.
Bekle.
Gözlerini kapatalım.
Sarsılacak.
Ben savunmada 30. O genellikle mid oynuyor.
Garaj veya CT. Tamam, çok güzel, bu kadar. Gidin gidin.
Al böyle al.
Artık yoksun.
Cypher var.
Patladı.
Bir düşman kaldı.
Kolay.
Önden ben gideyim dur. Ananı şimdi altına sıçtım. Bekle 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 bekle.
Abi.
Helal.